Merhaba, beni izleyen arkadaşlarıma, kardeşlerime, bacılarıma, bana destek eden herkese çok teşekkür ederim. Bugün havuçlu tarçınlı kek yapacağım. Önce yumurtalarımı kırıyorum. üç yumurtayı kırdım. Bir bardak şeker. beş dakika çırpacağım. Bir su bardağı yoğurt. Bir çay bardağı sıvı. Tekrar karıştırıyorum. Karıştırdım. Şimdi diğer malzemelerimi ekliyorum. iki tane havuç rendeledim. Damla çikolata, ceviz, bir yemek kaşığı da tarçın. Şimdi karıştırıyorum. Bir bardak unu katıyorum. Sonra ikinci bardak unu şöyle karıştırayım. İkinci bardak un. Arkasına vanilya bir paket. Arkasına kabartma tozu. Şimdi karıştırıyorum. Şöyle kenardan sana ayağıyla şöyle yağladım kalıbı. Şimdi yaptığım harcı döküyorum, kek harcını. Kek kalıbımı harcı döktüm. yüz seksen derecede pişireceğim. Pişirmeye koydum.
Havuçlu tarçınlı kekimiz hazır. Deneyenlere afiyet olsun. Umarım beğenirsiniz. Bol bol yorum, bol bol abone olun. Abone ücretsiz. Beğeni yapın. Bana destek olursanız sevinirim.